Ne haline? Nevsebem.
Neyse. Yürüyüş diye biliyorum.
Yok onu bilmem.
Yürüyüşüne bacısı.
Ha. Niye başka Nale'den başka bir şey giymeye bir şeysi yok muydu?
Doğru. Olmalı. Doğru. İş alışkanlık.
Durumları iyi miydi?
İyiydi. İyi değil mi?
Ha, onda kıyımsızdı zar.
İyiyim.
Kocanam?
Hocanın kızı. Ayşe.
Mezelliğin Ayşe.
Ayşe.
Ona pakal dillerdi o hiç.
O da pahalı. O pahalı. O da aynı kaynasıydı. Kayırma.
Oraya.
Atıyor arkasından. Ya kayırma.
Yok kayırmam. Hiç ekmek aş yedirmez miydi kimseye? Pakal mıydı?
Pahalı, pahalı yürüdü. Hocası anamın annesinin oğlu. Aman adını yola Durmuş.
Durmuş he dedem.
Ha, dede. Anamın annesinin oğlu. Dedem ya.
Köye gitmiyor musun köye? Ebice.
Neyse gideceğim. Durum.
Ektin mi bu sene bir şey tarla tafan bir şey var mı?
Ama yeğenim tarlaya ne olacak, tabandan ne olacak? Öyle.
Yalmayan bacına ne bir şey ekmedin mi bu sene?
Oh, yanmayayım acına. Ekiyorlar, ekmiyorlar, ben yalnız ne yapacağım? Onlar da işin etsin. Oğlan kız hazır olursa iyi. Hazırda konaklar. Ya çalışayım, kazanayım, yok. Hiçbiri de öyle.
Hep hazır yiyor millet.
Hep hazır.
İşi aşı kim içsin? Şimdi biçerler de geldi. Ekin arpa biçiliyor.
Pişiliyor mu?
Biçiliyor he. Biçerler geldi kuyu. Ondan sonra şemşamer kabak var.
İşte bu. Ondan sonra ekin. Tohum ondan sonra biter.
Ekin. He.
Bağda bozulur.
De bağları gören yok. Hep hozan.
Ay bizim bir bağ var ki Allah büyük yarısı. Bağımız.
Gördürdü mü bu sene?
Yok yok. Yalandan bir suyduruyorlar.
Budatmadın zar. Budamaya adam insan yok muydu kimse?
Yok mu yok var. İstemiyorlar ki gör.
Hep hozan şimdi tarlalar hala.
Hep.
Kim niçin tarlayı bağı?
Yiyorum. Tarlayı bari gidecek ha. Onu ekme, bunu ekme, onu pişme, bunu pişme. Ne yiyeceğim?
Doğru.
Bakayım.
Hiçbir şey yiyemem, ekmezsen, üretemezsen.
Ha? Ekmesen, pişmesen, ekin olmasa, zar olmasa ne yiyeceksin, ne yiyeceksin?
Şehirdeler ne yiyorsa.
Şehirdeler buradan yiyor. Köydeler götürüyor. Onlar da azıcık yiyor.
Ya. Tarlalar çok hep işte, çok. Millet görsen hiç boş durmuyor. Gece gündüz çalışıyorlar şimdi. Sap, saman, kurtlu yüzünle görsen şimdi hep saman uyuyorlar.
Çalışır, çalışır. Ya, görüyor musun?
Ya. Biçerler, patoslar nasıl gelmiş?
Gelir.
Herkes yerini tutmuş. Saman, muman, inane, patos, mutos hep gelmiş. Kuru ağaç, dırmık, dirgen alan, yaba. Hep oraya gitmişler.
Hepsi gel yine.
Görsen kurtlu yüzünü herkes orada yatıyor şimdi. Sap saman, yıl kuzu götürür, götürür deyin. Sen ne öğreceksin?
Bilmiyorum.
İneğin yok diye mi sattın herhalde?
Aman yani ne olacağım yani. İnek de vardı, dana da vardı da. Yalnız ne diyeceğim? O
Petrola gidip geliyor mu petrola?
petrola gideyim geliyordum da. Şimdi 2-3 aydır gitmiyor.
Gitmiyor. Ha.
Çalıştırırlarsa ne hale?
Tabii.
Çalıştırmasa petrolda kendini olsa. Temelli sanki erkek gibi petrolda durdum.
Evet.
Gelen şeye mazot verdim gelen.
Kayısı dalları yalnız kurumuş halağı. Hiç bakmıyorsun oraya.
Ay,
Kayısı dalları nasıl kayısısı olurdu oranın biliyor musun?
ay, ay, ay.
Koca koca yumruk gibi kayısısı olurdu.
Yumruk gibi.
Ya. Şimdi hep kurumuş.
Susuz ne olacak? Bakmayacak.
Kime verdin orayı?
Duruyor.
Bölüşmediniz mi?
Ya.
Kime vereceksin?
Hepsi alacak sen.
Kirasını hemen vereceksin ne?
Biraz yine verir o.
Ona ver, o sana bakıyor ki. Ahmet emme ver, güven iyi. Ötekileri bakmıyor. Güvenin yok mu ona? Gıcık güvenin yok gibi ya, neyse bak.
Yani ne düşerse sevimine herkes alsın.
He.
Şu oğlumu da şu kızımı da şu iyiydi şu kötüydü denmez.
En iyisi adaletlice paylaştırayım de.
Alemin delisi denen şeydi. O bile malı bizimle bilişti yarı yarıya deli, zır deli.
He.
Ya, he, aa,
Ya adı deli diller ama bir çöpünü vermediler. Şimdi iki tane ev almış. Kolu dolu bilezik.
Ya bir bilezik takmış.
Bilezik de takar.
Görsen. Babam oraya gitti de.
Evet.
Duran babam.
Evet.
Bokunu döktüğüm güvam hoş geldin diyor.
Neden kuvası olur? Anam.
Esma Hanım. Esma Hanım'dan dolayı. Çavuşun kızından dolayı.
Şarkı.
Kolu dolu bilezik. Kiraz ev yaptırdı Kiraz.
Nereye?
O şeyin Mahmut dayım var ya, Zelala Mahmut Yılmaz.
İşi büyük oraya.
He, büyük kurun oluyor. Şu balıkçının Mustafa'nın yanına. Oraya bir ev yaptırdı görsen kocaman saray gibi.
Orada mı? Benim ne olacak ki? Sıkıla sıkıla evvelden azmış adam idare ediyordu. 20-30 ev diyor, 40 ev idi. İyice.
Çok ev hep yayla başına ev yaptırdılar.
Ya ya. Dağılıyor. Ya tarafa dağılıyor.
Ya. Güven Ahmet de yaptırıyor. Ona bir tane halı alın zar evine.
Alırım ki.
Taze ev yaptırıyor. Doktor var ya Fatih abi.
Evet.
O yaptırıyor.
Yaptı.
Gari bir tane halı mı alın, televizyon mu alın?
Ne kısmet olursa.
Bir tane halıyla televizyon al halakı ne olacak ki? Elinde avucunda yok, borcu derdi çok ki. Olmaz mı?
Şu olsa kazansın, çalışsın, açsın.
Çalışıyor da Kiraz yengemin hatırına bir tane halıyla televizyon al halakı.
Sevmeye düşen az.
Sevmine düşen olur mu? Sen almazsan kim alacak?
Çalışsın, açsın.
Ya çalışıyor da işte Fatih abim var ya doktor.
Evet.
O ev yaptırıyor. Şeyin var ya.
Evet.
Şu köprünün ora.
Evet.
Köprünün oradaki neydi oraya ne diyorlardı? Şeyin Sidi Mehmet'in bağının yanı.
Özün. Evet. Özün işiden, özden geçidi.
Özün yamacı. He. Tırık kızın oğlu da yaptırmış oraya ev.
Gördün mü?
Onun yanı hemen.
Kızı bizim şeyimiz sevmiyor.
Üsün üsün he o da yaptırmış ev.
Özün ev yaptırmışlar. Ya.
Onun üstü de senin güvayın kiraz yengemin. Bak hala paran yoksa ben sana ön düş vereyim bir tane <laughs> halıyla televizyon al.
Sağ da.
Olur ya o sıkışırsan ön düş veririm. Güvenin hiç yok göz atıyorsun vallahi hala. Kim alacaksan.
Belki sevmeye düşünmez.
Ne mi? O zaman su duymasın yengem namaz kılıyor. Gücenir kuser.
Belki dursun. Dursun.